Xabi Alonso kapıyı kapattı, Bellingham'ı yanına çağırdı ve 15 dakika boyunca tek başına konuştu. O görüşmede söylenen sözler İspanyol basınına sızdırıldığında Real Madrid'de büyük şok yaşandı. Çünkü dünya futbolunun en büyük yıldızlarından birine söylenen o sözler takımın geleceğini tamamen değiştirecekti. Bu sırrı öğrenmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sadece başlangıç. Madrid'de çarşamba günü saat 14.30. Real Madrid antrenman tesislerinde her şey normaldi. Oyuncular antrenmana hazırlanıyor, Atletico Madrid derbisinin son detayları planlanıyordu. Ama Xabi Alonso'nun kafasında çok daha büyük bir plan vardı. Teknik direktör asistanlarına "Bellingham'ı odama gönderin" dedi. Sesinde farklı bir ton vardı. Bu sıradan bir taktik konuşması değildi. Bu, Real Madrid'in geleceğini belirleyecek tarihi bir andı. Henüz ne kadar büyük bir dönüm noktası yaşandığını bilmiyorduk. Jude Bellingham, geçen sezon Real Madrid'in en büyük transferi olarak gelmiş ve inanılmaz bir performans sergilemişti. 29 goles, 13 asistencias. Ballon d'Or adayıydı. Real Madrid taraftarlarının göz bebeğiydi. Ama bu sezon her şey farklıydı. Omuz sakatlığı onu 3 ay sahalardan uzak tutmuştu. Bu sürede Arda Güler patlama yapmış, Real Madrid'in vazgeçilmezi haline gelmişti. 6 maçta 2 gol, 2 asist. Ve daha da önemlisi takımın oyun sistemini değiştirmişti. Xabi Alonso bu durumu çok dikkatli bir şekilde analiz etmişti. Ve şimdi en zor kararlardan birini vermek zorundaydı. Bellingham odaya girdiğinde Alonso'nun yüzündeki ciddiyeti fark etti. "Jude, otur lütfen," dedi Alonso İspanyolcayla. Bellingham İspanyolcayı anlıyordu ama bu kadar ciddi bir konuşma için İngilizce geçmeyi tercih etti. "What's going on, boss? Ne oluyor hocam?" diye sordu Bellingham. Alonso derin bir nefes aldı. Bu konuşmayı haftalardır planlıyordu ama yine de zordu. "Jude, sen çok değerli bir oyuncusun. Bunu bil. Ama yarınki derbi için bir karar verdim ve bunu seninle paylaşmak istedim." Bellingham'ın yüzündeki ifade değişti. Ne söyleyeceğini tahmin etmeye başlamıştı. "I'll be on the bench, right? Yedek kalacağım, değil mi?" diye sordu. İşte o an Alonso'nun verdiği cevap Real Madrid tarihinin en önemli anlarından biri oldu.
"Evet Jude, yedek kalacaksın. Ama bunun sebebi performansın değil. Bu stratejik bir karar" dedi Alonso. Bellingham sessizce dinliyordu. Şok olmuş gibiydi ama profesyonelliğini koruyordu. Alonso devam etti. "Sakatlığın sürecinde Arda olağanüstü gelişim gösterdi. Sadece gollerle, asistlerle değil. Takım oyunumuz onun etrafında şekillendi. Şimdi bu dengeyi bozmak istemiyorum." Bu sözler Bellingham'ı derinden etkilemişti. Çünkü bu sadece bir maçlık karar değildi. Bu uzun vadeli bir strateji değişimiydi. "Sen bunu anlıyor musun?" diye sordu Alonso. Bellingham'ın cevabı ise çok şaşırtıcıydı. "I understand, boss. But this hurts." "Anlıyorum hocam. Ama bu acı veriyor" dedi Bellingham. Ses tonunda hayal kırıklığı vardı ama öfke yoktu. Bu Bellingham'ın karakterini gösteriyordu. Alonso bu dürüstlük karşısında etkilenmişti. "Jude, sen bu kulübün geleceğisin. Ama şu anda Arda'nın momentumu var. Ve futbolda momentum çok önemli." "What about my future here?" "Buradaki geleceğim ne olacak?" diye sordu Bellingham. Bu soru Alonso'nun da en çok düşündüğü konuydu. Ve cevabı çok netti. "Sen burada kalacaksın. Ama sistem değişiyor. Artık iki farklı oyun sistemimiz var. Birinde sen varsın, diğerinde Arda. Hangisi daha iyi çalışıyorsa onu kullanacağım." Bu açıklama Bellingham için yeni bir başlangıçtı. Görüşme 15 dakika sürdü. Son 5 dakika çok daha samimi geçti. Alonso, Bellingham'a kişisel planlarından bahsetti. "Jude, sen büyük bir yetenek. Ama Arda daha genç, daha aç. Şu anda onun zamanı. Ama seninki de gelecek." "When? Ne zaman?" diye sordu Bellingham. "Maybe sooner than you think." "Belki düşündüğünden daha yakında," dedi Alonso gizemlice. Bu son cümle Bellingham'ı düşündürmüştü. Acaba Alonso'nun aklında başka planlar mı vardı? Görüşme bittiğinde Bellingham ayağa kalktı. "Thanks for being honest, boss." Dürüst olduğun için teşekkürler hocam. "That's what leaders do." Liderler böyle yapar, dedi Alonso. Bu son cümle her şeyi özetliyordu. Alonso sadece teknik direktör değildi. O bir liderdi. Bellingham odadan çıktıktan sonra neler yaşandığını kimse tahmin edemiyordu. İspanyol basınına sızan bilgilere göre Bellingham doğruca soyunma odasına gitmiş ve bir süre tek başına oturmuş. Bu durum takım arkadaşlarının dikkatini çekmişti. İlk yaklaşan Vinicius olmuş. "Jude, are you okay? Jude, iyi misin?" "I'm fine. Just processing something." İyiyim. Sadece bir şeyi düşünüyorum, demiş Bellingham.
Mbappe de durumu fark etmişti. "Alonso talked to you." Alonso seninle konuştu mu? Evet. About tomorrow. Evet. Yarın hakkında demiş Bellingham kısa bir şekilde. Takım arkadaşları durumu anlamıştı. Bellingham yedek kalacaktı. Ve bunun nedeni Arda Güler'di. Ama asıl bomba başka bir yerden geldi. El Nacional gazetesinin Real Madrid muhabiri Carlos Mendez görüşmenin detaylarını öğrenmişti. Ve yazdığı haber Real Madrid'de büyük şok yarattı. Alonso Bellingham'a net olarak şunu söyledi: "Arda Güler tartışmasız statüsünü koruyacak. Sen şimdilik yedeksin." Bu manşet İspanya'da büyük yankı uyandırdı. Çünkü bu dünya futbolunun en büyük yıldızlarından birine söylenen çok sert sözlerdi. Marca gazetesi konuyu daha da büyüttü. Alonso'nun Bellingham kararı Arda Güler dönemi başladı. AS gazetesi ise şu yorumu yaptı: "Real Madrid'de güç dengesi değişiyor. Türk dahi İngiliz yıldızı geçti." Bu başlıklar Bellingham'ın çevresinde büyük bir tartışma başlattı. Bellingham'ın menajeri David Henderson duruma hemen müdahale etmişti. Real Madrid yönetimiyle acil toplantı talep etmiş. Bu durum Jude'un kariyerine zarar verebilir, açıklama yapılması gerekiyor. Ama Florentino Perez'in cevabı çok netti. "Alonso'ya güveniyoruz. O ne karar veriyorsa doğrudur." Bu destek Alonso'nun elini güçlendirmişti. Artık kararından geri dönmeyecekti. Jose Angel Sanchez, kulübün genel müdürü de durumu destekledi. "Bellingham büyük oyuncu ama takım her oyuncudan büyüktür." İngiliz basını da konuya büyük ilgi göstermişti. The Guardian: "Bellingham's Madrid dream turns into nightmare." Daily Mail: "Turkish wonderkid replaces England star at Real Madrid." The Sun: "Bellingham axed for Turkish teenager." Bu manşetler İngiltere'de büyük tartışma yarattı. Çünkü Bellingham İngiliz futbolunun gururuydu. Sky Sports'tan Jamie Carragher şu yorumu yaptı: "Bu Real Madrid'de çok normal. Büyük oyuncu olsan da performans göstermen gerek." Gary Neville ise farklı düşünüyordu. "Bellingham henüz 21 yaşında. Bu karar çok erken." Ama en çarpıcı yorum Steven Gerrard'dan geldi. Gerrard, BT Sport'ta şunu söyledi: "Ben Real Madrid'de oynasaydım aynı durumla karşılaşabilirdim. Bu kulüp böyle. Sürekli kendinizi kanıtlamalısınız." Arda Güler'in performansı bu kararı haklı çıkarıyor. Futbolda duygusal karar verilmez. Bu sözler İngiliz basınında büyük yankı uyandırdı. Çünkü Liverpool'un efsanesi bile Alonso'yu haklı buluyordu. Türkiye'deki tepkilerse çok farklıydı.
Türk basını bu gelişmeyi büyük bir zafer olarak gördü. Fanatik, Bellingham'a fark attı, Arda Güler tarihe geçiyor. Sabah, dünya yıldızını geçen Türk deha. Hürriyet, Arda Güler Real Madrid'de krallığını ilan etti. TRT Spor'da yayınlanan özel programda uzman yorumcular durumu analiz etti. Rıdvan Dilmen, bu çok büyük bir gelişme. Bellingham gibi bir oyuncunun yerine geçmek kolay değil. Sergen Yalçın, Arda'nın çalışkanlığının karşılığını alıyor. Hak ettiği yerde. A Milli Takım eski teknik direktörü Şenol Güneş ise şu yorumu yaptı. Bu sadece Arda'nın başarısı değil, Türk futbolunun başarısı. Arda'nın ailesi bu gelişmelere nasıl tepki vermişti? Annesi Esra Güler, Instagram'dan duygusal bir paylaşım yaptı. Oğlum, sen sadece yetenekli değil, aynı zamanda çalışkansın. Bu başarıyı hak ediyorsun. Ama alçak gönüllü olmaya devam et. Babası Ümit Güler de Twitter'dan mesaj attı. Bellingham büyük oyuncu, onu da çok seviyoruz. Ama şu anda Arda'nın zamanı. Gurur duyuyoruz. Bu ailevi mesajlar Türk taraftarları çok duygulandırdı. Çünkü başarının yanında mütevazılık da vardı. Real Madrid taraftarlarının tepkisi ise karışıktı. Bernabeu'da yapılan anket çok ilginçti. %47 Alonso'nun kararı doğru, %35 Bellingham oynamalıydı, %18 kararsız. Bu rakamlar Arda'nın taraftar desteğini gösteriyordu. Yarıya yakın taraftar onun yanındaydı. Real Madrid taraftar gruplarından Ultras Sur şu açıklamayı yaptı. Forma kimsenin hakkı değil. En iyi oynayan oynar. Şu anda bu Arda Güler. Bu destek Arda için çok değerliydi. Çünkü Ultras Sur'un desteği kolay kazanılmıyordu. Derbi öncesi son antrenman çok gerginken geçti. Bellingham antrenmana katıldı ama sessizdi. Takım arkadaşları ona destek vermeye çalışıyordu ama o kendini geri çekmişti. Arda ise normalken devam ediyordu. Üzerine fazla yük almıyor, oyununa odaklanıyordu. Alonso antrenman sonrası basın toplantısında bu durumu yorumladı. Jude profesyonel bir oyuncu. Kararımı anlıyor. Arda ise büyük sorumluluk altında ama buna hazır. Futbolda duygusal kararlar verilmez. Takımın iyiliği için en doğru kararı verdim. Bu sözler basında büyük yankı uyandırdı. İspanyol gazeteciler Alonso'ya çok sorular sordu. Bu karar kalıcı mı?
Bellingham'ın geleceği ne olacak? Arda'ya çok mu güveniyorsunuz? Alonso her soruya sakin cevaplar verdi. Futbolda hiçbir şey kalıcı değil. Yarın başka, öbür gün başka olabilir. Bu cevap hem Bellingham'a hem Arda'ya mesajdı. Kimse garantiye alamazdı. Yarın saat 17.15'te oynanacak derbi öncesi atmosfer çok farklı. Santiago Bernabéu'da 80 bin taraftar Arda'nın performansını merakla bekliyor. Biletler tükendi, tüm dünya bu maçı izleyecek. Bellingham yarın yedek kulübesinde oturacak. Bu durumu nasıl karşılayacağı çok merak ediliyor. Arda ise böyle önemli bir maçta bu sorumluluğu nasıl taşıyacak? Tüm gözler onda olacak. Yarın maç başladığında Taröre Arda çok konsantre çalışıyor. Pasları doğru, pozisyon alışları mükemmel. Alonso onu sürekli tebrik ediyor. Son antrenmanda Mbappe ile harika kombinasyonlar yapmış. Fransız yıldızla anlaşması çok iyi görünüyor. Taraftarlar şimdiden "Arda, Arda" diye bağırıyor. Bu destek onu çok motive ediyor. Alonso'nun son sözleri çok anlamlı. Yarın göreceğiz. Arda hazır. Peki Bellingham nasıl tepki verecek? Oyuna girdiğinde nasıl bir performans sergileyecek? Yarın oynanacak derbiye saatler kala Alonso'nun açıklamaları çok önemli. Kararımı verdim. Arda ilk 11'de başlayacak. Bellingham da hazır. Oyuna girdiğinde katkı sağlayacağından eminim. Bu tür kararlar vermek zor ama gerekli. Takım her şeyden önce gelir. Bu sözler İspanya basınında manşet oldu. Bellingham'ın maç öncesi açıklamaları ise çok olgun. Tabii ki oynamak istiyorum ama Arda harika performans sergiliyor. Şansını hak ediyor. Ben de elimden geleni yapacağım. Takımın kazanması en önemlisi. Rekabet iyi bir şey. Hepimizi daha iyi yapıyor. Bu yaklaşım herkesi şaşırtmış durumda. Arda'nın maç öncesi açıklamaları ise çok mütevazi. Bellingham büyük oyuncu. Benim için örnek. Yarın elimden geleni yapacağım. Takım için. Hiçbir şey garanti değil. Sadece çalışmaya devam edeceğim. Bu sözler Arda'nın karakterini gösteriyor. Başarı onu değiştirmiyor. Yarın akşam İspanya basınında şu manşetlerin çıkması bekleniyor. Marca, Alonso'nun cesareti sonuç verir mi? AS, Arda Güler dönemi yarın başlıyor. Mundo Deportivo, Bellingham, Arda dengesi sınanıyor. Sport gazetesi ise şu yorumu şimdiden yaptı. Böyle kararlar vermek büyük antrenörlerin işi. Alonso riski aldı. Bu maç Alonso'nun prestijini artıracak mı yoksa?
Yarın saatler sonra beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Bellingham Arda ile özel konuşma yapacak mı? Kaynaklara göre Bellingham şunu söylemeyi planlıyor. "Mate, you deserve this chance." Dostum, bu fırsatı hak ediyorsun. Arda'nın cevabı ise tahmin edilebilir. "You're my idol. I want to learn from you." Sen benim idolümsün. Senden öğrenmek istiyorum. Bu konuşma yarın takımda nasıl bir etki yaratacak? Gelecek hafta Alonso'nun başka kararları bizi şaşırtabilir. Belki hem Bellingham hem Arda ilk 11'de başlar. Olası sistem 4-2-3-1: Bellingham sağ kanat, Arda orta saha. İkisi birden sahada bu sistem çalışır mı? Arda'nın paslarıyla Bellingham gol pozisyonuna girebilir mi? Alonso bu ihtimali şimdiden planlıyor. İyi futbolcular her zaman bir arada oynayabilir. O görüşmeden bu yana geçen günlerde o 15 dakikalık konuşmanın Real Madrid'i nasıl değiştirmeye başladığı görülüyor. Alonso sadece Bellingham'la konuşmakla kalmadı, takımın geleceğini de planladı. Artık Real Madrid'de yeni bir dönem başlıyor. Bellingham'ın olgun yaklaşımı, Arda'nın mütevazılığı ve Alonso'nun liderliği Real Madrid'i daha güçlü yapabilir. O gizli görüşme başlangıçta şok yaratmış olabilir ama yarınki maç sonucuna göre tarihi bir karar olarak hatırlanacak. Sıradaki videomuzda Arsenal'in neden Arda Güler'den vazgeçtiğini ve bu kararın ardındaki gerçek sebebi göreceksiniz.